Şimdi bu hayvanımız da bir önceki ay, yani 60 gün önce ilk girdiğinde kaç kiloymuş hemen onu alalım.
365 kiloymuş hocam.
Şu anki kilosu
486.
486 eksi 365'miş, 121 kilo almış bu hayvanımız.
Maşallah.
Bölü 60 dediğimizde 2.016 gram almış günlük.
Allah Geçen ayda 420 kiloymuş.
Geçen ay kaç kiloydu abi?
486.
486 eksi 420.
Doğrudur.
66 kilo almış.
Maşallah.
Yani birinci ay geçtikten sonra parazitler çalışmaya başladıktan sonra, ki çalışmaya başlamış, hayvanın da tüylerinden bu da belli. Gayet de parlak, parazitler çalışmaya başlamış. Daha çok kilo almış. Demek ki ilk ay biraz daha düşük aldıydı. İkinci ay biraz daha yüksek almış. Bölü 30 dediğimizde 2.200 gram almış günlük. Yani günlük almış olduğu 2.200 gram.
Allah'ım ben.
9 kilo tahıl yiyor, doğru mu?
Doğrudur hocam.
1,5 kilo rota yem yiyor.
Evet.
3-3,5 kilo da ot sap saman yiyor.
Doğrudur.
Onu da biraz düşürebiliriz. Yani 1 kilo geri çekeceğiz. Güzel bir simantal daha getirdik. Arkadaşlar şöyle desen yapısına bir bakın.
Evet hocam.
Bunun da şöyle bir desen yapısına bir görelim. Önümüzdeki ay o dana bu dana değildi demeyelim. Bu danamız da 60 gün oldu gireli, değil mi?
60 gün oldu. Evet o.
60 gün içerisinde iç dış parazitleri yapıldı. Ciğer ilaçları yapıldı.
Doğrudur.
Bu hayvanlar bayağı bir stres yaşadı.
Stres yaşadılar.
Normalde 60 gün içerisinde, 45 gün içerisinde bizim besici arkadaşlar çok fazla kilo aldıramaz.
Doğrudur.
Yani o hayvanların bir uyum sağlaması gerekiyor, yeme alışması gerekiyor. Diğer yemden bizim vermiş olduğumuz yeme alışması gerekiyor.
15 gün civarında geçiş dönemi vardı.
Aynen. Sürekli sürekli hayvanlara elimizde şırıngayla peşlerinden koşturuyoruz. Bir stres yaşıyorlar. Buna rağmen bakalım ne kadar kilo aldırmışız rota yemle hep beraber görelim. Bu hayvana bir de 7,5 kilo tahıl veriyoruz şu an.
Evet, toplam 300
1.300 gram rota yem veriyoruz. Bakın bunlar günlük arkadaşlar. 1.300 gram.
günlük. Sabah akşam.
2,5-3 kilo da ot sap saman veriyoruz.
Doğrudur.
60 gün önceki kilosu neymiş abi bu hayvanın?
60 gün önceki bunun kilosu 258 kiloymuş hocam.
258.
Evet.
Bayağı boylanmış. Şu anki kilosu
Bayağı boylandı. Şu anki kilosu 421 abi.
421 eksi 258.
Doğrudur.
163 kilo almış abi bu 60 günde. Bölü 60 dediğimizde 2.716 gram almış günlük.
Maşallah.
30 gün önceki kilosunu söyleyelim.
340.
Şu anki
421.
421 eksi 340.
40.
81 kilo almış da bu ay.
Maşallah.
Bölü 30 dediğimizde günlük 2.700. Yani 2.700'de devam etmiş günlük. Güzel de kilo alıyor. Güzel de bir simantal. Bu danalar bu şekilde kilo almaya devam edecek. Siz de fabrika yemleriyle bu kiloları alamıyorum. Ben de güzel kilolar aldırmak istiyorum. Benim 13-14 ayda çıkarttığım danayı 7 ayda 8 ayda çıkartmak istiyorum. Daha erken besiden dana çıkartmak istiyorum diyen arkadaşlar videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp sipariş verebilirler.
Doğrudur.
Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler.
Doğrudur hocam.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.